Değerli izleyenlerim, bugün sizlerle besmelesiz hayat hakkında hasbihal etmeye çalışacağım. Hepimiz Müslümanız. Müslüman olarak yaşamaya gayret gösteriyoruz. Ve bunu da Allah'ın bize vahyettiği kitabına dayandırıyoruz. Tabii ki onun sonsuz rahmet sebebi olan elçisini de göz ardı etmiyoruz, inkar etmiyoruz, reddetmiyoruz. Genellikle son devirlerde kendimize geliştirdiğimiz bir kavram var. Birçoklarının da böyle telli, süslü bir cümle olarak kabullenip kullandığı bir kavram. Kur'an'a bak efendim diyor, Kur'an'a bak. Peki Kur'an'a nasıl bakacaksın? Sen Kur'an'ın hangi harfinin, hangi kelimeyi oluşturduğunu bilmeden Kur'an'ın neresine bakacaksın? Ama böyle bir söz ve bir slogan gelişti. Cazibesiyle neredeyse herkesi etkiliyor. Biz onu peygamberin öğrettiği şekliyle, Allah'ın emrettiği şekliyle bakacağız. Ama birinci derecede Allah'ın o emrettiği bize nestaizubillah İkra bismi rabbikellezi halak. Ve ilk emir de bu. Oku. Rabbinin, seni yaratan Rabbinin adıyla oku. Biz de bugün onun adıyla hayata başlamanın veya onun adını anmadan hayatı yaşamanın, yani besmelesiz hayat olarak anlatmaya çalışacağız. Ama onun ne olduğunu görmek, besmelesiz hayatın ne olduğunu anlamamız için bize olmazsa olmaz elzem bir durum arz etmektedir. Allah onun adıyla başlamamızı emrediyor. Adem Aleyhisselam'a ilk vahyedilen Bismillah'tır. Ve biz bunların sürecini efendim Nuh Aleyhisselam'ın gemisinde şunu görüyoruz. Bismillahi mecraha ve mürsaha diyor Nuh Aleyhisselam'ın tufandan önceki Allah'ın ona emrettiği, vahyettiği o gemini hareket ettirme noktasında Allah'ın adıyla Gidişi ve varışı olarak bize gösteriyor. Yani Allah onu ilk emirde, ilk harekette, ilk olayda adının anmasını istiyor. Sonra nerede görüyoruz? Sonra yine Süleyman Aleyhisselam'ın o zamanın güneşe tapan, başlarında da bir bayan kraliçesi olan Belkıs'ın idare ettiği Yemen civarı diyarının krallığına mektup gönderiyor. Ona inananlar olarak dönmeleri için itaat edenler ve Allah'ın vahyine teslim olmalarını beyan eden mektubunu yazarken innehu min Süleymane Bismillahirrahmanirrahim. İnnehu min Süleymane ve innehu Bismillahirrahmanirrahim. O muhakkak ki Süleyman'dandır ve bu Allah'ın adı iledir diyor. Kur'an'a bakanlar ve bakmak için kendine slogan geliştirmiş olup da hiç bakmayanlar için söylüyoruz. Kur'an besmeleyi emrediyor. Nerede emrediyor? Hayatına adımını attığında emrediyor. Uykudan gözünü açtığında emrediyor. Ayağa oturup halden ayağa kalkışında emrediyor. Her hareketinin başında besmeleyi emrediyor. Çünkü besmele her şeyin başıdır. Besmele bir nimettir ve nimetin anahtarı olduğunu bilmektir. Yani Allah'ın sonsuz nimetlerinin anahtarı olduğunu bilmektir. Bir deryaya açılacaksın, bir gemiye, bir limana ihtiyacın vardır. Öyle ulu orta açılamıyorsun gemiyle. İşte o seni deryalara, nimetlere, rahmetlere kavuşturacak olan besmeledir. Besmele aynı anda sana hayatı veren Rabbine ve nimetlerine şükranıdır ve şükranın anahtarıdır. Şefkatin, merhametin sebebidir, celp noktasıdır. Besmele, sağlıklı teneffüs edişinin tesbihatıdır ve yönelişidir. Rabbine güvenidir, senin güvenindir ve Rabbinin sana merhameti ve koruyuculuğunu sağlar. O Allah insanların ruhlarını yaratıp da ben sizin yaratıcınız Rabbiniz değil miyim dediğinde kainatta bütün yaratılmış olanlar evet kalu bela dediler. Yani herkes, her insan, inanan inanmayan, Müslüman, münafık, zındık, dinsiz, efendim putperest, ne perest olursa olsun, nereye tapar ise tapsın, insanlar bundan haberdardır.
Bugünün koşullarında, yarının şartlarında, geçmişin mazeretlerinde yok efendim bize tebligatçı gelmedi, bize peygamber gelmedi, bize bilmem ne gelmedi'nin gerekçesi batıldır. Çünkü ruhlar ruh aleminde yaratıldığında Rabbim Allah'ımızın sizi yaratan ben değil miyim sorusuna hepsi kalu bela. Evet, bizim yaratıcımız, yaşatıcımız, rızıklandırıcımız ve bize nimetlerini sonsuza dek sunucu olan sensin dediğimizin vefasıdır. Bizi yaratan Rabbimizin adıyla hayata başlama, işimize başlama, gücümüze başlama ve bir vefanın, ahde vefanın sembolü değildir efendim. Ta kendisinin ispatıdır. Dil ile ikrarıdır. Gönül ile oraya yönelişinin göstergesidir. Ve huzurun kaynağıdır. Bununla beraber o nimetleri verene şükrandır. Besmele budur. <clears throat> Onun için her işe başlarken Allah'ın adıyla başlamak elzemdir. Ve bununla başlamadığımız zaman Peygamberimizin hadislerinde bize söylenen ve aktarılan noktada ne diyor? Anlam itibariyle söylüyorum. Eğer bir işe besmele ile başlanmazsa o iş kadüktür, ebter. Ebter diyor. Yani köksüzdür, temeli yoktur, dayanağı yoktur, tutanağı yoktur. Birisinin güvenini kazanacak bir ortamı yoktur, anahtarı yoktur. Onun için ebterdir, beterdir yani. Ne bereket vardır, ne kökü vardır. Onun için besmele bize hayata başlayışımıza, ufkumuzun açılmasına, hedeflediğimiz ve amaçladığımız gayeye ulaşmamıza, işimize bereketin katılmasına, gayretlerimizin Rabbimizin himayesi altında sonuca ve hedefe ulaşmayı sağlayan bir şemsiye ve Rabbimizin iznidir besmele. Onun için besmele ile başlamak hayatın akışının tabii bir durumudur. Olması gerekenidir. Ben Kur'an'a inanıyorum deyip de Kur'an'dan bir harfi dahi okumayan, şöyle bir benzetme yaparak da örnek verelim. Hayatında hem Müslümanım diyeceğiz, Kur'an'ın hiçbir harfini okumayacağız. Kur'an'ın içinde Allah'ın bize emrettiği ibadetleri yapmayacağız. Sonra da çok güzel temiz Müslüman olacağız. Nasıl oluyor ya Allah aşkına? Bir bardak çayın içine şeker koymuyorsan ne oluyor? Çok mu tatlı oluyor? Yani şekerin verdiği tadı görebiliyor musun orada? Bu şekersiz oluyor değil mi? Yemeğe tuz koymuyorsun, ne oluyor? Yemek tuzsuz oluyor. Tuzsuz yemek yiyenler de var. Ama hayatın tabiatında yemek tuzla yenir. Şimdi yemeğe tuz koymayınca yemek tuzsuz. Çaya şeker koymayınca çay şekersiz oluyor. Peki hayata dinin özü, göstergesi olan ibadet koyulmayınca bu hayat ne oluyor? Dinsiz olmuyor demek ha? Yani mantık, aklı selim, bugünün geldiği ilim ve bilimin gerekçesi olan kıstas ölçütü, mantık bunu doğru kabul ediyor. Nasıl olur ya? Ya biraz düşünmek lazım. Madem ki üzerine elbise giymiyorsan elbisesizsin. Efendim kolunda saatin yoksa saatsizsin. Cebinde telefonun yoksa bugünün koşullarıyla söyleyelim, telefonsuzsun. Peki hayatında ibadet ve ibadetin gereği olan, dinin gereği olan ölçütler yoksa dinsiz olmuyorsun yine. Çok temiz Müslüman oluyorsun. Bu aklı nereden bulduk? Birisi anlasın. Böyle bir dengesizlik olamaz. Düşüncesizlik olamaz. Hayatta ibadet yoksa o hayatın içinde din yoktur. Hayatta besmele yoksa, dilde besmele yoksa hayat besmelesizdir. İşte besmelesiz hayat Allah'ın ne rahmetini, ne merhametini, ne şefkatini, ne özel rahim olan Bismillah'ın sonundadır işte o bak. Bir de Elhamdülillah Rabbil Alemin Errahmanirrahim Fatiha suresinde. Ki o rahim olan İsmi Celil'in tecellisi bizim hayatımızda yoktur ve olmayacaktır. Çünkü besmele bir hayattır efendim. Vaat edilen, söz verilen sözün gereğinin karşılığını dil ile ikrar ve şahitliğin ispatı olarak besmele bize bunu sağlamaktadır. Ve Peygamberimiz bir hadisinde bana öyle bir şey indirildi ki diyor, Davud'un oğlu Süleyman'dan başka hiçbir peygambere vahiy olarak kastediyor, gönderilmedi. O Bismillahirrahmanirrahim'dir.
O her şeyin anahtarıdır. Bahsettiğimiz Nuh Aleyhisselam'ın gemisinde Bismillah'tır. Süleyman Aleyhisselam'ın mektubunda Bismillahirrahmanirrahim'dir. Bize yönelik olarak onları bıraktık. Hani şu tarihselciler vardır. Dinin her şeyi tarihe bağlarlar. Tarihi kişilere ve ait olduğu kişilere geldiğinde onları alakadar eder. Bizi bağlamaz efendim. Biz bakarız. Aklımıza yatarsa kabul ederiz, etmezse, yatmazsa da reddederiz. Deistler. Bunun savunucuları televizyonda bunu ömür boyu savundu da sonra yok oldu gitti. Akıl her şeyinmiş. Akıl her şey değildir. Nakil ve vahiydir her şey. Akıl bunlara göre kıstaslarını oluşturur. Ve sonra kararı verir. Yani akıl her şey değil. Akıl bir ölçütün, bir kıstasın, kuralın ölçüt boyutudur. Oradan gider. Onun için de Besmele'nin haddi zatında kendi içinde berekettir. Bereketin kaynağıdır. Çünkü Allah'ın adını anarken ey Rabbim bana bunun bereketini ihsan et. Rahmetini benden esirgeme. Bana katından bilemediğim senin sonsuz nimetlerinden sınırsız ihsanda bulun. Besmele dertlerimizin devasının anahtarıdır. Rabbine yönelmenin, tevekkül etmenin, güvenin anahtarıdır. Ya orada sıkıntılarımıza çare, dertlerimize deva, ruhsal bunalımlarımıza da bir güvenin sahibine güvenmeyi ve tevekkül etmeyi bize sağlayan ve kendi içimize ferahlık sağlayan bir durumdur. O bir bolluktur. Onun için de Allah'ın rızasını kazanmadır. Sıkıntılardan kurtulma, dertlerimize deva bulmadır. Onun için yemeğe başlarken, hayatımıza başlarken, günümüze başlarken, işimize başlarken, her hal ve hareketimizde besmeleyi asla hayatımızdan çıkarmamamız lazım. Çıkardığımız zaman ne olur? Tebbet Yeda suresinde ki gibi elleri topraklandı, elleri toprağa gark oldu. Yani kahrından kendini o kadar dövünmüş halde tarumar edecek ki kurtuluşa yine de eremeyecek. Besmelesiz hayat Allah'a inanmamaktır. Besmelesiz hayat Allah'a güvenmemektir. Besmelesiz hayat bereketin kaynağının başını reddetmektir. Besmelesiz hayat hiçbir şekilde benim efendim bir güvene, bir kişiye ibadet etme ihtiyacım yoktur demenin fiili bir durumudur. Sözle öyle lafı güzafla olmuyor işler. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz atasözünü de hiçbir zaman aklımızdan çıkarmamamız gerekmektedir. Onun için besmelesiz hayat Allah'ın kitabına inanıyorum diyenlerin İkra bismi rabbikellezî halak suresindeki ilk emri Allah'ın adıyla oku emrini reddetmesidir. Uygulama ile, kahvedeki muhabbet sözüyle değil ama uygulama ile. Onun için besmelesiz hayat Allah'a güvenmemektir. Besmelesiz hayat Allah'ın vaadine işte öyle mi böyle mi diye şüpheli bakmaktır ve reddetmektir. Yani inkardır. Besmelesiz hayat bizim sağlığımıza sıkıntıları katmerleştiren, geleceğimiz neslimize şeytanın nüfuz ve hulul etmesine sebep olan bir durumdur. Allah bizleri her daim, her an ve her demde onun adıyla başlayan, ona itimat eden, ona güvenen kullar olmayı nasip eylesin ve hayatımızı bu yönde kolaylaştırsın. Besmeleden uzak, Allah'a güvensizlikle yaşanan bir hayat, itimat edilmeyen, tevekkül edilmeyen, hayattan besmeleyi çıkarmış kimselerden de olmayı uzak eylesin. Sabrınız için Allah umduklarınıza nail eylesin. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.